Bugün sizlere bireysel emeklilik sisteminden yani B E S'ten bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz hepimiz emekli olduğumuz zamanlarda gelirimizin fazla olmasını ve ek gelirlerimizin olmasını isteriz. İşte gelirimizin fazla olması ve ek gelirimizin olmasını sağlamak için, yani emeklilik maaşından farklı bir gelirimizin olabilmesi için bizim her zaman B E S'e katılmamız gerektiğini düşünen taraftayım. Özellikle birden fazla B E S hesabı açabiliyorsanız bence açmanız lazım ama kritik olan nokta şu. B E S'e yatırım yaptığınız zaman da otomatik olarak bir miktar belirlemeniz lazım. Örnek veriyorum, ben her ay maaşımdan veyahut kredi kartımdan şu kadarlık bir miktarın kesilmesini istiyorum. Bunu siz otomatikleştirdiğiniz zaman da buradaki paranız daha rahat birikecektir. Ve aynı zamanda B E S'te kritik bir nokta vardır. Devlet katkı payı öder ve aynı zamanda yılda on iki kere B E S'teki fonunuzu değiştirebilirsiniz. Yani fon çeşidinizi değiştirebilirsiniz. Özellikle altının yükselmesini düşündüğünüz zamanlarda altın fonlarına, hisse senetlerinin yükselmesini düşündüğünüz zamanlarında hisse senedi fonlarına veyahut para piyasası fonlarının getiri iyi olacağını düşündüğünüz zamanlarda para piyasası fonlarına geçişlerini yapabilirsiniz. B E S'teki kritik olan nokta portföy yönetir gibi aktif, aktif bir şekilde burada B E S hesabınızı yönetmenizdir ve aynı zamanda her ay otomatik olarak bir miktarı buraya yatırmanızdır diyebilirim. Bugün de sizlere bireysel emeklilik sistemi olan B E S'ten bahsetmek istedim.